Birbirinden psycho, birbirinden kötü insanları süper kahramanların yapmak istemediği şekilde dünyayı kurtarmak için kullanır mıydınız? Siz yapar mıydınız bilmem ama Amerikan hükümeti bunu yaptı. İlk filmin yayınlanmasından tam 5 sene geçen Suicide Squad serisi ikinci filmiyle beyaz perdeye geri döndü. 10. yılını geride bırakmaya hazırlanan DC sinematik evreninin en önemli parçalarından biri olan İntihar Timi'nin bu filmi Warner Bros'un yeni transferi James Gunn tarafından yönetildi. Eleştirmenlerden ve izleyicilerden tam not alan yapım, ilk filmin aksine bu sefer Joker'e hiç yer vermedi. İlk filmde Jared Leto'nun toplamda 7 dakika süren sahneleri vardı ve bu durum karşısında herkes çok şaşırmıştı. Çünkü Jared Leto bir Joker dizisi yapacak kadar çok sahne çekildiğini fakat bunların çok küçük bir kısmının filmde kullanıldığını söylemişti. Bunun sebebi yapım şirketinin filmi kurgusu için bir fragman şirketine vermesiydi. Ancak yapılan bu yanlış The Suicide Squad'da ikinci kez tekrar edilmedi. The Boys havasında geçen ve absürtlükte sınırları zorlayan The Suicide Squad yeni ucube üyeleriyle karşımıza çıktı. Önceki filmin aksine karakterlerin hikayeleri hakkında yeterli bilgiye sahip olmamız hem karakterleri anlamamıza yardımcı oldu hem de seyir zevkini sürekli olarak yükseklerde tuttu. Her ne kadar gözler iyi işlenilmiş bir Joker arasa da zaman zaman olmasa da olur dedirtti. Çünkü senaryo ve hikayenin işlenişi film ilerledikçe Joker'siz de bu hikayenin anlatılabileceğini gözler önüne serdi. Karakterlerin arasındaki diyaloglar ve karşılarına çıkan sorunlara verdikleri sempatik tepkiler bize yalnızca süper kahraman filmi değil, aynı zamanda da bir durum komedisi izleme fırsatı sundu. Özellikle Peacemaker ve Bloodsport'un çekişmesi, Pete Davidson'ı canlandırdığı Black God'ın samimiyeti, Albay Flag'in gerçek kötülere hızlıca ayak uydurup onlardan biri olması ve tabii ki de Margot Robbie'nin Oscar'lık performansı. Yaşadığımız çağda Harley Quinn'i Margot Robbie kadar iyi canlandırabilecek başka bir aktris daha yoktur. Kahramanlarımız her zamanki gibi belli ücretler ve talepler karşılığında dünyayı kurtarmak için yola koyulurlar. Hedeflerine vardıklarında Black God tarafından ihanete uğrarlar ve görev için ikiye ayrılmış olan takımlardan ilki kendilerini küçük bir Orta Amerika ülkesine ait ordunun avucunda bulur ve birçoğu esir düşer.
Ardından olaylar gelişir ve sıkıntı yarım kilometre boyundaki tek gözlü bir yıldızla savaşa kadar sürer. Günün sonunda kahraman ilan edilen İntihar Timi özgürlüklerine kavuşur. Film bol aksiyonlu bir çizgiye sahip ve aksiyon sahnelerinde kullanılan kanlar akıllara Quentin Tarantino'yu getiriyor. Çünkü belki de bu filmi o çekseydi ancak ve ancak bu kadar kan kullanılabilirdi. Her şeyden öte serinin çizgi roman havasını bu filmde de devam ettirmesi, izlemesi en güzel detaylardandı. Hikayenin ilerleyişine ve senaryonun gelişmesine bakacak olursak The Suicide Squad bir devam filmi değil. Çünkü kullanılan ismin ve hikayelerin benzer oluşundan çıkarılabilecek sonuca göre Warner Bros. İntihar Timini DC sinematik evrenindeki yerini sıfırlamak ve yeniden oluşturmak istiyor olabilir. Olabilir diyorum çünkü DC sinematik evreni süresiz olarak askıya alındı. The Suicide Squad filmiyle beklentileri oldukça karşılayan Warner Bros'un önümüzdeki dönemde nasıl bir yol izleyeceği DC hayranlarının merak konusu. Şirket içerisinde İntihar Timinin de olduğu yeni bir Justice League filmi yapabilir ya da yenilenen Suicide Squad'ın ikinci filmini tüm işlerinden önce yayınlayabilir. Şu ana kadar bu konu hakkında resmi bir açıklama yapılmadı fakat ilerleyen dönemlerde sinematik evren hakkında daha fazla bilgiye sahip olacağımız aşikar. Çünkü DC 16 Ekim'de bir fandom etkinliği daha yapıyor ve hayranların merak ettiği sorulara cevap veriyor. DC Snyder Cut'ın da yayınlanmasıyla beraber umutlarını kaybetmiş hayranlarına tekrar umut vermişti. Ancak bunu The Suicide Squad'la sürdürülebilir kıldı. Umuyoruz Zack Snyder olması gerektiği yere, DC sinematik evreninin başına geri döner ve bizler de hem içerisinde Jared Leto'lu, Margot Robbie'li Suicide Squad'ın hem de Ben Affleck'li Henry Cavill'lı Justice League'in olduğu bir sinematik evren izleyebiliriz.